Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün gördüğünüz gibi kuzenim ve kardeşimle V S atıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir sürü V S attık. Lord Enzel bu arada es- önceki videolarımı izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Çekilişler kazandım hesap. Evet arkadaşlar, bugün e, E T X benim kardeşim, e, Burak Oyunda da kuzenim Buğra. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Onlarla V S atacağız. Şimdi biri mor değil mi? Mortis.
Mortis'i
Burak Oyunda Mortis, E T X El Primo. Şimdi V S atıyoruz arkadaşlar. E, Mortis kaleci arkadaşlar. iki ve bir attığım için kaleden dışarı çıkamıyor.
Yani kaleden dışarı çıkamıyor.
çıkardım izleyici olarak. Efe atak yaparsa direkt geçiyorum kaleye hemen.
Videodan önce arkadaşlar kaç maç attık, sadece bir tanesini yenebildiler.
Ama kaleci olmak zor.
Ama şimdi videonun, videonun heyecanıyla ben kesin yenileceğim. At ulti. Atmadı.
Ben sana vuramadım.
Kaleye gitmen lazım, vuramazsın.
Evet. Geldik kaleye. Ezgi doğ hemen. Top bende. Attım ileri. Ezgi koş.
Yanarak öldüm, yanarak öldüm ya. Abi şansım yok arkadaşlar.
Ezgi koş.
Bir videoda da şansım olsun ya. <laughs> Köşeye attı.
Evet.
Hadi bakalım.
Kaleye... Aa, dur sen izleyicisin oğlum.
Ezgi yine hasarımızı verdik. Bura nereye?
Topu attım. Kaleciyim. Kaleciyim oğlum, hiçbir şey diyemezsin.
<laughs> Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Ezgi bak video bak video hızlı bitecek bak. Bak video hızlı bitecek çok çok çok. Tamam sen oradan bir çekil. Kalenin önünü kırdım ama olsun. Sizin için değer arkadaşlar.
Ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Mambo cale ale. Bak arkadaşlar bu gol sizin için gelsin.
Aa, nasıl attı ya?
Bu gol bütün sevenlerime gelsin arkadaşlar.
Ben orada var ya otomatik koştum.
Beni seven yok ama olsun.
Ya ağlama ya.
Akson bitti benim.
Topu alıp gideyim.
Hayır öyle bir şey yok, gidemezsin bir yere.
Biliyorum ama neden? Ha!
Yedim.
Easy gol.
Arkadaşlar videonun ilk başında da ya. Arkadaşlar size sadece geçmişi göstereceğim. Arkadaşlar bak şu en sondaki alıştırma sona erdi hariç bütün hepsinde ben kazandım. Sadece bir tane kazandılar. Videoya ilk girdiğimiz maçta da onlar kazandı. Böyle bir şansım yok.
Neyse hadi girelim.
Arkadaşlar keşke facecam'im olsaydı da Buğra'nın dansını gösterseydim.
Ya he ya.
Ayağa kalkmış dans ediyor.
Hadi arkaya geç. Aa, dur.
Fortnite dansı dıppa dıppa.
Ama Aksu Buğra'ya gitti.
Ne yapayım?
Ya of yürü git ya. Buğra. İzleyici olacağım bari tam izleyici ol ya.
Alacağım zaten.
Adam gibi oyna ya.
Bir şey mi yaptım ya?
Aksom sana gitti. Ezgi'ninki bana geldi. At Ezgi. Ya haksızlık görüyorsunuz. Ben bir şey demiyorum ya.
Hı.
Buğra kalene geçeceksen geç.
Burak kaleye koş.
Al geçiyorum. Aldım.
Ağlama Efe derken haksızlık. iki ve bir atıyorum zaten.
Kaledeyim.
Evet arkadaşlar.
Kale, kaleye geç istersen.
O duvarın arkasında vurabiliyorsun bana. Önünde vuramazsın.
Oldu canım.
Burak arkaya geç.
Ne abi kale? Abi videodan önce hep trick shot atarım.
Videoya girince hayır boş ver.
Öldürdün mü diye. Al topu.
Gol atmak önemli.
Ya bak aksesuar yine sana gitti.
La bir şey yapmıyorum. Dibime girmişsin.
Ya.
Dibinde de değilim.
Aksesuarın alanı var yani. Ona giriyorum.
Efe şuradayım.
Tamam. Ezgi'yi kaçırttık arkadaşlar. Koş Efe. Dın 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 dın
Burak kalene. Kalene koş.
Bekle kaledeyim.
dın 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 dın. Ama ya attık.
Ya üf. Harsın bir bir.
Arkadaşlar bir bir oldu. Haydi devam ki.
Burak ne yapıyorsun? Burak dikkat et ya şimdi.
Bura ne yapıyorsun?
Topu ortaya tekrar bırakacağım. Çekilin. Çekilin.
Bu çocuk dalga geçiyor ya. Ora orta mı?
Ha tamam.
Ortaya bıraktın.
Ne yapayım, ortaya atılmıyor top.
Atılıyor, ben demin attım.
Hadi Burak hadi kale kale kale.
Devam ki, devam ki, devam ki.
Ya üf, ya Burak.
Trickshot atacaktım, otomatik bastım. Arkadaşlar son maçımıza geçiyoruz. Bu maçı kazanan tüm şeyleri kazanmış oluyor.
Hadi bakalım Burak kazanamazsa kafa, kafana kafana.
Önceki maçları saymıyorum. Videonun kazananı Ezgi ile Buğra mı olacak yoksa kanal sahibi mi olacak?
Evet bu sefer ben de oynayayım la. Ben de saldırmayayım. Zaten hasarım çok az.
Hayır.
Ya üf.
Ya. Hadi ya.
Ana Evet hadi. Hadi vur.
E sen dışarı çık. Sen ben çıkamıyorum. Saldır sen. Heh. Attı.
Atamadım.
O kalenin dışında vurdun.
Efe ne yapayım o kadar da?
Öldürmemen lazım senin. Hasar vermemen lazım kale dışında. Eh.
Tek shot atmaya çalışayım işte.
Trick shot, trick shot. Ya arkadaşlar hileli görüyorsunuz. Ben bir şey demiyorum ya.
Ya Efe ben bir daha seninle maça falan girmeyeceğim ya.
Tamam tamam ağlamayalım.
Girmeyeceğim hayır maça falan bir daha seninle.
Arkadaşlar her buralara geldiğimizde böyle yapıyor yani.
Ha, ha, ha.
Versene Burak. Burak. At ortaya. Tam ortaya atayım.
Ben şu an oraları göremiyorum.
Arkadaşlar ben trick shot atıyorum. Çocuğun yaptığına bak. Ben trick shot attıkça çocuk sana trick shot
Bana niye atıyorsunuz topu ya?
Yanlışlıkla oldu.
atıyor çocuk. İşte.
Ya bir kere trick shot atmayı denedim diye. Bravo.
Neredesin?
<laughs> Yolda öldü Buğra, yolda alevlerinden öldü.
Havada öldüm. Havada alevine öldüm çocuğun. Arkadaşlar ana dondu.
Havada öldü.
Dondu.
Havada öldü.
Oyun gitti. Şimdi hareket edebiliyorum.
Sallama.
Atarsan...
Sallama gol yedi.
Uf, demin oyun gitti ya.
Olsun abi, demin gol yemedin yani. Gol yemedin. Bir kaybın olmadı, bir zararın da o.
Ben şu an burada kalede bekliyorum. Efe ne, ne, nereden gelirse avlayacağım onu diye.
Yaşlı kurt ol. Yaşlı kurt Y B J.
Atılı kurt da hemen.
Ee, nereden geç?
Ezgi niye kaleye doğru geliyorsun?
Arkadaşlar o alacak, o alacak, o alamadı.
İkiniz de yapmadınız.
Yes.
Benim ellerim kayıyor ya. Orada bekle.
Arkadaşlar son maçımızda bari alayım da.
Orada bekle mor.
Jungle seksen birin. Arkadaşlar bu, bu gol size gelsin. otuz saniye kala.
La ben de oynayayım ya hadi.
Bütün haksızlıklara rağmen.
Ya Efe bak.
Bütün çirkefliklere rağmen.
Haksızlık deyip durma.
Bak Efe oynattırma beni şurada.
Maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Oynarım ha bak. Bak oynarım bak.
Oynarsam maçı direkt kazanmış sayılırım.
Buraya yapma.
Sinirlendim. Ama ben çok sinirliyim.
Arkadaşlar bu golü sizin açın atamadım.
Ya tamam uzaklaştırdım. Eze koş.
Koşalım.
Öldüm ben yetmiş iki canımla.
Ya aga şaka gibi arkadaşlar ya.
Ezgi at o golü. Ezgi at.
Ezgi o golü atarsan.
Oh, tüm maçları kazandık.
Yeah. Son maçta kazandık.
Tüm galibiyetler. Bizim.
Yeah, biz bura biz kazandık.
Arkadaşlar gördünüz çirkefliklere rağmen, şeylere rağmen.
Ya Efe bak mal mal şeyler yapma. Hiçbir şey yapmadım.
<laughs> iki ve bire rağmen.
Sadece bir kere alanın alanın dışında bir kere öldürdüm.
<laughs> Öldürdün ama öldüremezsin.
Öldürürüm ben kaleciyim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Video bitti. La.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Kaç like bekliyorsunuz lan? Bunu söyleyin.
on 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 like.
Buğra söylesin.
Ezgi sen?
Ben de online bekliyorum.
Önceki videoda yirmi bin like bekliyordun da.
<laughs> Yanlışlıkla, yanlışlıkla dedi.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.